Şey gecesi diyorlar ya.
Nerede istiyor?
Olsun o gecesi geçer ama onlar
Şurada şöyle yapacağım.
Dursun o zaman yakında bak.
Şu anda bulunduğumuz yükseklik bin yedi yüz. Güneşe hiç bu kadar yakın olmadık belki ama hiçbir zaman senin beni ısıttığın kadar ısıtmadı. Seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin? Evet.
Ne diyeyim?
Ne demek hemen de.
Evet.
Bravo Hüseyin.
Şimdi demek ki katılımlar ya.
Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah gibi biraz gözyaşı, umut ve itiraz.
Kendine, kendine bulamadı ki Mahmut.
Ben ben Hiç bekar falan değil.
Yarı bekar.
Merhabalar, ben Sedef. yirmi dört yaşındayım. Bir senedir Konya'da yaşıyorum. Erkek arkadaşımla birlikte Beyşehir Trekking'e katıldık.
Beyşehir Trekking'e.
Güzel bir evlilik teklifi aldım bugün.
Ee, burada ben de Beyşehir Trekking aracılığıyla bir evlilik teklifi gerçekleştirdim. Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz emeği geçenlere.
Organizasyon için teşekkür ederiz. Çok orijinal oldu, çok beğendik.
Sağ olun.